Bu virüs hakkında bir savaş yani dünya savaşı hile ile yapıldı diye konuşuluyor. Haşa Allah'ı yok sayıyorlar. Bu konu hakkında açıklama yapar mısınız? Hayırlı geceler demiş efendim.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. <clears throat> Gelen musibet ister insanın elleriyle olsun, insanların eliyle olsun, ister bir virüsün eliyle olsun, o fark etmiyor. Orada Allah'ın bir takdiri vardır. Müsaade etmiştir insanların eliyle gelse de. Buna beraber unutmamak gerekir ki her şey insanın halinden dolayı meydana geliyor. Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu. İnsanların kendi elleriyle yaptıklarından dolayı karada ve denizde fesat oldu, bozuldu. Kendi elleriyle yaşadıkları yeri bozdular. Nasıl bozdular? Nasıl bozuyorlar ya da? Her şey böyle sahte olmuş. Yiyecekler sahte olmuş. Sebzeler, meyveler sahte olmuş. Nedir? GDO'suyla oynadılar, öyle oldu. Niye? Daha çok ürün elde etmek için. Her ne olursa olsun kendi ellerimizle olmuştur. Bu arada eğer biz iblise uyduğumuz için böyle olduysa, iblis birilerini de kullanıp onların eliyle de onu yapmış olabilir. Ama önemli olan olmuş mudur? Oldu. Eğer olduysa bizim işin merkezine bakmamız gerekir. İblis yaptı. Biz Rabbimizden ters tarafa döndük. Bunu hak ettik. Eğer hak etmeseydik, insanlar yapmış olsaydı, kendi elleriyle bu virüsü yapmış olsaydı bile sonuç alamazlardı. Biz hak ettiğimiz için sonuç aldılar. Onların düşüncesi, fikri doğru olabilir mi? Elbette ki doğru olabilir. Ama fark etmiyor. Allah müsaade etti. O burada bir imtihan var. Bir Suriyeli kardeşimizi hatırladım. Kilis'te, Suriye'de savaştan kaçmışlar, gelmişler. Biz onlar için hicret etmiş kardeşlerimiz diyoruz. O anlatıyordu. Biz diyor Suriye'deyken her şeyimiz vardı. Tarlalarımız vardı, traktörlerimiz vardı, arabalarımız vardı, işlerimiz yerindeydi. Ama bir eksiğimiz vardı, birbirimizi sevmiyorduk. Birbirimize düşmanlık yapıyorduk. Şeytan yaptırmış yine. Şükretmeleri gerekirken, kardeş olmaları gerekirken birbirlerini sevmiyorlar, kendine göre rekabet ediyorlar, kendine göre bir şeyleri paylaşmaya çalışıyorlar. Birbirimizi sevmiyorduk. Hatta birbirimize düşmanlık yapıyorduk.
Şimdi kendi memleketimizi, evlerimizi terk edip geldik. Burada aynı yerde yaşıyoruz. O sevmediğimiz, düşmanlık yaptıklarımızla. Şimdi burada kardeş olduk. Şimdi burada birbirimize yardım etmeye çalışıyoruz. Birbirimizi seviyoruz. Buradan bir ders çıkarmak gerekir. O rahat zamanda nimet içinde şükretmeleri gerekirken şükredemediler demektir. En büyük nankörlük, sevgiye karşılık yapılan nankörlüktür. <clears throat> Eğer biri nimeti Allah'tan görmediyse, bu benimdir, ben kazandım, aklımla, ilmimle kazandım dediyse, onunla kibirlenir. Allah veriyor, Rabbim veriyor dediyse, bu durumda şükreder. Onunla kibirlenmez. Allah'ın hesabını yapar, Allah'ın kulü üzerindeki hesabı yapar. Böyle yapınca doğru yapmış olur. Yoksa musibet gelir, bela gelir. Hangi halde gelirse gelsin, orada bizim bir eksiğimiz var, manevi eksiğimiz var. Ya şükredememişiz, ya zulmetmişiz, haksızlık etmişiz, kendimize zulmetmişiz, haksızlık etmişiz, Rabbimizden başka tarafa dönmüşüz, Rabbimizi ciddiye almamışız, Rabbimizin vahyini ciddiye almamışız ya da dünyayı ahirete tercih etmişiz, dünyayı ahiretten daha çok sevmişiz. Vardır bir yanlışımız ki o geliyor. Allah onun gelmesine müsaade ediyor. Onun için suçlu kim? Suçlu insan. Allah öyle buyurdu. Başınıza gelenler kendi ellerinizle yaptıklarınızdan dolayıdır. Kendi elimizle yanlış yapmışız. Kime yanlış yaptık? Allah'a yanlış yapmışız. Dolayısıyla kendi hakikatimize yanlış yapmışız. Bunu düzeltmemiz gerekir. Tövbe etmemiz gerekir, istiğfar etmemiz gerekir. Bununla beraber birileri şeytana tabi olmuş, şeytanla işbirliği yapmış olabilir. O fark etmiyor. Eğer Allah izin vermeseydi onlar bir şey yapamazdı. İzin vermişse suç bizimdir. Hata bizim, eksik bizim. Yapmamız gereken şey Allah'a dönmektir, tövbe etmektir, istiğfar etmektir. Birbirimize rahmet etmektir, birbirimize hayır olmaktır. Birbirimizi Allah'a davet etmektir. Rabbimiz Allah'tır diyebilmektir. Onun için söyledim, bütün kardeşlerimiz, bizi izleyenler, her birinin yapması gerektiği şey, her biri kendinden önce sorumludur. Sonra çevresinden, bütün insanlıktan sorumludur. Aynı zamanda bu dünyada yaşıyoruz.
Yapmamız gereken şey tövbe etmektir, istiğfar etmektir, başımızı secdeye koyup Rabbimizden af dilemektir, mağfiret dilemektir. Rabbimizi unuttuğumuz için, kendimizi unuttuğumuz için, kulluğumuzu unuttuğumuz için, Rabbimizin bizden ne istediğini unuttuğumuz için, başka tarafa döndüğümüz için, şeytanın verdiği vesvesenin peşinden gittiğimiz için, birilerinin peşinden gittiğimiz için, bir olup, beraber olup kardeş olamadığımız için, Allah'ın ipine beraber sarılamadığımız için. İnşallah beraber öyle yapacağız. Evet.